Selam sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans ekibi videomuzda dayız. Şimdi şöyle güzel bir köy çıksın. Hemen geri dönecektim. Üf abi şuna bak ya. Abi bu nasıl bir şeydir? Şimdi biliyor musunuz ne yapacağım abi? Şimdi şunu şöyle bırakayım abi, tamam mı? Sen şurayı yık, tamam mı? Şimdi evet abi bak. Şimdi buraya gelsin. Bir tane de şuraya bırakayım ejderha. Canı azalınca ben hemen şunun yeteneğini basacağım. Şurayı da şöyle orta ortaya gireceğiz. Can azaldı iyice kralın. Şöyle yeteneğini kullandım abi. Şöyle ejderleri yavaş yavaş bırakalım. Yavaştan. Şimdi şu hava savunması vurmaya başladı abi. Şu ortaya bir tane öfke büyüsü bıraktım hemen. Barbar kralımız ölmüş bu arada. Şimdi hemen şuraya doğru da bir tane bırakayım. Şu hava savunmasını da yıktılar. İyileştirmemi şu ortaya doğru atayım. Bakalım alabilecek miyiz? 1250 kara iksiri vardı adamın, hayvan gibi vallahi. Adam nasıl biriktirmişse artık. Ya şu yöne bakmasaydı iyiydi aslında ama. Üflemeye devam ediyor hala. Bakalım %55'i gördük sevgili dostlar. Şimdi hadi bakalım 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 bakalım. %62'yi gördük. 18 kupa veriyormuş. Çok güzel bir iksir miktarı vardı. Bakalım. %71'i gördük. Savaş hemen bitsin bakalım. Savaşımız da bittiğine göre %100 aldık. Hemen eve dön dedik bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Nasıl bir şey. Şimdi öncelikle şu araştırmaya gelmek istiyorum abi. Her şey ateş pahası zaten bildiğiniz gibi. Yani şöyle bizi soyup soğana çeviriyorlar. Deprem büyüsünü açtım bu arada. Niye basmamış? Almışsın, niye basmamışsın? Dercesine şimdi şurada bir tane öfke var. Bir tane daha, bir tane de iyileştirmeyi bıraktık mı? Leziz aziz bir şey oldu. Tamam. Şurada inşa olmuş bu arada. Ne kadar? 2 milyon 2 gün diyor. Şimdi önce şuraya gelelim abi. Bakalım burada ne varmış. İki tane mücadelemiz bitmiş. 5000 kare iksir. 500.000 altın. 500.000 iksire 40 puan daha istiyor. Şimdi ne yapalım ne yapalım. Şu ordumuz çıksın mı çıksın mı çıksın mı çıksın mı diye düşünüyorum. Bu arada klanımız 3. seviye olmak üzere. Bu 3. seviye olur olmaz size hediye edeceğim. Şöyle güzel bir karar verdim. 3. seviye yani iyidir bence ya.
Yani klan kuracağınıza şöyle 3. seviye beleşe inin yani bence. 3. seviye yani. 3. seviye yani daha ne istiyorsunuz abi ya? Şuna 4 var 5 var yani. 3. seviye ne güzel. Şimdi bakın bir sonraki video büyük ihtimal bu 3. seviye olmuş olacaktır bence. Olacaktır yani. Şimdi bu olur olmaz ben size bunu hediye edeceğim. Bir tane çekiliş videosu yarın ya da öbürsü gün paylaşabilirim. Onun için tetikte olun bence diyorum. Şimdi bu arada çekiliş saatlerini sonra söylerim, tamam neyse. Şimdi biz videomuza geçelim tekrar. Bakalım şurada bir şey yok. Şurada alıştırmalar falan var diye şunları yapalım. Şimdi bakalım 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 buralarda bir şey yokmuş. Şu Valkür fırtınası denilen şey deneyelim hele bir. Bakalım. Şimdi şunları şuraya bıraktık abi. Aslında bu mantığı böyle duvarları yıktı abi. Klan kalesine büyük ihtimal bir şeyler çıkacak. Balon mu çıkacak? Balon çıktı. Tamam abi balonlar çıksın. Bir tane okçumuzu şöyle bıraktık. Bıraktık bakalım. Gelin bakalım şu büyücüleri bir üstünüze sallayayım hele bir. Siz kime şekil şukul yapıyorsunuz? Şimdi onu yıktı. Büyük ihtimal büyücüleri sal diyecek. Onu yıktı. Ha, zehirle dedi onları. Onlar şimdi o olduğu için böyle yavaşlayacaklar. Şimdi büyücüleri bırak diyor. Golem tank olduğu için yani büyücüler de hayvan gibi vurduğu için bildiğiniz gibi Barbar kralını şuraya mevzilendir dedi. Şimdi ne kadar? 14 tanesini buraya bıraktı. 14 taneyi bıraktık. Bir tane de buraya bıraktık. Diğerleri dışarı çıkmasın diye. Şimdi ne diyor? Birlikten üste girdiği sırada o bölgede iyileştirme büyüsü kullan diyor. Kullandık abi. Valkürlerimiz ölmesin. Ölmesinler yani. Öldüremezsiniz siz onları. Siz kimsiniz? Golem ve Barbar Kral çok güzel tank işlevi görüyor bu arada. Şimdi kralın özelliğini sonra basarız belki. Bastım. Bastım, canı çok azalmıştı çünkü. %60'ı gördük. Bakalım çok güzel bir ganimet de beleşe veriyor Supercell. Yani güncellemelerle çok güzel şeyler getirdiklerini söyleyebilirim Supercell'in. Yani çok güzel oyunlarla çıkarıyorlar bence. Şimdi şu savaşımız bitsin hemen. Evet arkadaşlar, savaşımız da bitti. Şimdi yapmak istemiyorum. Amacımız ganimeti almaktı şimdiden. Bakalım hemen eve döndük abi. Tamam mı?
Şimdi 1 milyon 300, 2 milyon altınımız olmuş abi. Bunları ne yapacağız ya? Seni bastık. 2 milyon diyor. Abi çok pahalı ya. Her şey çok pahalı. Niye diyor böyle Ali? Ağlarım bak. Bakalım şu ne ya? Bu ne? Boş lati. Güzel şeymiş. Bu ne? Korkunç mantar. Bunlar çok güzel duruyor ya. Bunları bırakırım ben. Kaldırmam da bunları. Aynı şunlar gibi. Bakalım başka bir şey. Şu an çok güzel ses çıkıyor. Oo, üf. 305. Bu arada bayağı bir bunu toplamıyorduk yani. Oyuna da pek girdiğim söylenemez. Yani. Bakalım Barbar Krallık ne kadar istiyor? Neredesin lan? Kral neredesin lan? 20.000 istiyor. Burada 5000'imiz olduğuna göre yani bugün Barbar Kralını basabiliriz bence. Bir savaşa daha gider miyiz? Çok uzun sürecek. Ben hemen bir alıştırma daha yapmak isterim. İsterim abi, isterim, isterim, isterim. Şuna girelim. Pekka saldırısına girelim bakalım. Bakalım Supercell bir tane öğretecek. Şu depremi şuraya bırak diyor. Birer Pekka şu etrafa dağıt diyor. Sonra iki tane buraya, iki tane buraya büyücü bırak diyor. Şuraya da bir tane golem bırak diyor. Sonra buraya iki tane duvar kırıcı bıraktın. Sonra barbar kralını saldın oraya. Sonra iki tane Pekka'yı da sal şuraya diyor. Bu ne diyor? 9 tane büyücüyü buraya sal diyor. Saldık 9 büyücümüzü. Tüm birliklerin girişin geçeceği için o bölge iyileştirme büyüsü kullan diyor. Kullanırız abi. Çok sayıda birliğin yaralanması için giriş alanında öfke büyüsü kullanıyor. Kullanırız abi. İçeriği darmadağın edecekler zaten. Büyücüler içeride olay çıkardı yani. Yani girdiği yerin anasını ağlattı. Bakalım büyücülerin canı iyice azaldığında iyileştirme büyüsünü bırak diyor. Bakalım birer tane de buraya bırakayım ben. İki tane şey de bırakayım. İki tane okçuyu. Kralın özelliğini basalım. Bakalım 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 bakalım. Bir tane Pekka var burada. Ne yapıyor burada? Hiçbir fikrim yok. Bakalım golemitler de öldü. İki tane Pekka'mız hayatta şu an. Şimdi bunlar çok fazla hasar veriyor. Onlar da çok fazla hasar. %93'ümüzü aldık bu arada. 16.000 karakterimiz olmuş. Bugün Barbar Kralı'nı basarız abi. Yani niye kısa video çekiyorsun diye soracak olursanız yani arkadaşlar çok vaktinizi almak istemiyorum. Kısa ve öz videolar çekmeyi seviyorum diyelim. Diyelim. Tamam. Şimdi değil abi. Hemen bitir diyelim. Ve dön dedik. Bakalım.
Eve döndük mü? Döndük. Bakalım 1900 vermiş, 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 vermiş. Bana ne yapabiliriz? Abi bence biz şimdiden şey basalım. Berberi bestim abi. Berberi bestim. Barbarı bastım abi. Tamam. O kadar şey yapmaya gerek yok yani. Bakalım ne varmış? Şurada bir tane 5000 kara iksir vardı. Aldık. 500.000 altın da aldım. 3 milyon altınımız olmuş oldu. Şimdi şurada bir tane 1 milyon 700 bin diyor. Bunu bastım abi, tamam mı? Şimdi şuradaki barbar kralına basayım ben hemen. Hiç şey lagaluga yapmaya gerek yok zaten. Bakalım başka neyimiz varmış. Basacak. Basacak neyimiz? Bir tane okçu kulesi basayım mı? Basayım ya. Okçu kulelerini çok seviyorum. Bakalım, bakalım, bakalım. Ganimetimiz bitti abi. Ben şunu ikinci seviye şöyle bir 3'e 4'e 5'e 6'ya falan ben yükseltirim zaten. Şimdi şu yan köyümüze doğru geçelim hemen. Bakalım. 8 tane taş var ya. Girmiyorum çünkü ya. Nedenini soracak olan bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Şimdi bu manyak ne konuşuyor ya diyebilirsiniz. Bakalım şu 4. seviye. Bu 4, bu 4. Bu kaç, bu 3, bu kaç, bu 4. 4. Her şey 4'te bitiyor benim bildiğim. Bakalım 4. Bu kaç? 4. Bir şey kalmamış zaten. Son bir bu kalmış. Sonra inşaatçı binasını 5'e doğru göndereceğiz. Bakalım şimdi ben şunu bir basayım şuradan. Ya da önce bir saldırıya mı gitsek? Saldırıya doğru geçelim hele bir. Şöyle bir saldırı yapalım. Buradan da. Lazar diye bir arkadaşımız. <clears throat> Şimdi biliyor musunuz ne yaparız? Biraz dal kabuk. 20 tane bar var. Şurada ne varmış? Şimdi abi şuraya gidin ya. Şu savunmalarına vurun siz. Şöyle bırakayım ben size. Şu 3 tane okçuyu da bırakayım şunları. Yıksınlar orayı. Şuraya bir tane bırakayım. Etrafta bir şey yok mu zaten? Bakalım bir tane ne kaldı? Bir tane şu kalmış. Okçu kulesi kalmış. Başka bir şey kalmamış gibi zaten. Şöyle de bırakayım bir tane. Belki yeter. Tamam.
Şimdi %41 aldık. Yani taktiksel saldırdık. Zaten hep öyle yapmak gerekiyor bence. Taktiksel saldırın. Yüzdenizi kapın abi. %52'yi gördük bu arada. 2 yıldız aldık. 2 yıldız, 2 yıldız. %60, 63, 70'i görür müyüz? Görmeyiz. 65, 67'yi gördük. 70'i görmeyiz ya. Tamam neyse, savaşı bitireyim. Bakalım rakibimiz yüzde kaç almış sevgili rakibimiz. Kazandık. Eyvallah. Eyvallah kardeş deyip şöyle bir yapalım. Bakalım. Şimdi şunu basalım. Bu arada şu hızlandırıcıyı da basayım yani. Boşuna beklemesin. Şimdi bakalım şu da bitmiş. Ne kadar? 20 puan mı kaldı? 20 puan kalmış. Şu desen de güzelmiş ha. Bir bakalım hele be. Şu büyük koruyucuya. Şöyle birazcık gidek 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 gidek. Korsan koruyacağım. Abi bayağı bir güzel görünüyor he. Keşke alabilsek. Neyse. Paramız yok. Biz fakiriz. Neyse boş ver ya. Deseni ne yapacaksın zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve gelecek yeni videolardan haberdar olmak için abone ol tuşunun olduktan sonra yanında bir çan işareti var. Buna da bas. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videoyu yanlışlıkla durdurmuş bu arada. Kendinize iyi bakın. Bay bay.